Instagram'da da zekatla ilgili sorular var. Onlardan birisi Mustafa Bey diyor ki hocam ben 25 sene önce kayınbabama 100 gram altın vermiştim. Bu sene aldım.
Evet.
25 yıl geçmiş. Zekatını nasıl vereceğim? Şimdi 25 sene bu paranın zekatı verilmedi.
O 25 yıl önce verildi, şimdi alındı. Yıl be yıl düşerek %2,5'u düşe düşe 25 yıl tamamlanacak.
Zaten 25 yıl herhalde veremeyecek, nisap miktarının altına inecek o rakam. Öyle mi? İner herhalde.
Eğer başka varlığı da varsa bu derken o 100 gram belki de bitecek, bilemiyorum yani, hesabını yapmadım ben yani.
Evet. 80 gramın altına düşerse o 100 gram sorumlu değil, değil mi hocam? Zekatla mükellef değil.
Yok daha eğer başka varlığı varsa tamamen illa 80 gram değil.
Evet. Onları da ilave edeceğiz.
O tabii.
Onları da ilave edeceğiz.
Evet. Çünkü bu ona verdi. Bu bana sahibi olduğu paraydı. 25 yıl orada durdu. Eline geçtikten sonra eline geçmeden her yıl verebilir miydi? Her yılda verebilirdi. Ama şimdi 25 yıl sonra eline geçtiği için o zekatları düşe düşe %2,5'u düşünce ikinci yıl tekrar bir %2,5 düşüyoruz. Üçüncü yıl tekrar düşüyoruz.
Yani 25 defa %2,5 düşecek ama hani nisap miktarının altına da inebilir o rakam.
Hah. O inebilir de eğer başka varlığı varsa öyle verir.
Ama onu da ilave edecek. İlave edecek diyorsunuz. Peki. Başka bir zekat sorusu var. Orhan Bey soruyor Instagram'dan yine. 80 gram altınım yok ama 600 bin lira değerinde arabam var. Arsam var. Arabam ve arsam var. Bunlara zekat düşer mi?
Bir arabasından dolayı zekat düşmez. O temel ihtiyaç maddesidir. İki, arsa eğer ticaret malı ise, şimdi arabasıyla birlikte 600 bin lira dedi. Yani diyelim ki arabası 200 etsin de arsası 400 etsin. Eğer ticaret malı ise, yani ne demek ticaret malı? Bunu ticaret maksadıyla bulunduruyorum diye düşünüyorsa o zaman rayiç bedelden zekata tabidir. Yok öyle değil de yani belki bahçe yaparım, belki ev yaparım gibi düşünüyorsa yine bu sefer zekatla ilgili değildir.
Arabalar için zaten hani asli ihtiyaç olduğu için zekat verilmiyor.
Evet. Doğru.
Esra Hanım sormuş şimdi Instagram'dan, diyor ki hocam bizim kirada evimiz var. Normalde kira değerleri 6.000 civarında ama biz 2.000 lira kiraya verdik.
Evet.
Kalan kısmı zekat yerine sayalım mı diyor. Yani o 4.000 lira, hani 6.000, 4.000 lirayı zekata sayalım diyor.
Yok, sayamayız. Yok, sayamayız. Evet.
Olmaz.
Olmaz.
Olmaz. Peki Hocam biraz evvel bir izleyicimiz zekat sorusu sormuştu ya, bir başka izleyicimiz de şöyle demiş. Borç verilen paraya zekat düşmez. Biraz yanlış fetva oldu demiş. Kayınpedere 25 sene önce verilen altına 25 senelik zekat hesaplanmaz. Borcu geri aldıktan sonra üzerinden bir yıl geçince zekat düşer demiş.
O öyle diyor <laughs> kendisi. Borç verilen paraya zekat düşmez diyor. Yani ya aldıktan sonra veririm, sağlam bir alacaksa onda dururken de verebilirim. Ama iki yolda var. Ya aldıktan sonra, yani 25 yıl durmuş, 25 yılın zekatını veririm.
Tabii.
Beyefendi <laughs> bir kitaba neye dayanarak söylüyor?
Kaynak. Neye dayanarak bunları yazdınız bilmiyoruz.
Ezbere söylüyor kardeşimiz. Öyle değil. Yani borç verilen paraya zekat düşmez diyor.
O zaman herkes borç versin parasını, kimse zekat vermesin hocam.
O zaman <laughs> ya yok.
Ben ödünç vereyim arkadaşıma, tamam zekat yok. O bana versin sonra bir başkasına vereyim, zekat yok.
Tabii. Evet.
Zekat müessesesi ortada kalmaz. Yani borç verilen paranın zekatı olur.
Olur. Evet.
Olur.
Evet, evet.
Peki devam edeceğiz. Diyor ki hocam zekat vereceğimiz paradan borcumuzu düştükten sonra mı vereceğiz yoksa tamamı için mi vereceğiz? Paranın tamamı için mi?
Borcumuz tabii, borcumuzu düştükten sonra diyelim ki efendim
Diyelim ki kredi borcu var. Kredi borcu ödüyor.
doğru,
Onu düşecek yıllık.
onlar düşecek.
Aylık değil de yıllık olarak düşecek.
Tabii yıllık düşecek.
12 ile çarpacak. Diyelim ki kira gideri var.
Tamam, onları düşecek.
Onu düşecek.
Ondan sonra diyelim arabanın borcu var bilmem filan, onları düştükten sonra geriye ne var?
Hepsini düşecek.
200 bin lira kaldı. 200 bin lira nisabın üstünde mi? Nisabın üstünde.
80 gram üzerinde.
Peki ne eder? %2,5 olduğuna göre 5 bin lira zekat vereceğim.
Evet.
200 bin lira için.
Yani velhasılı kelam o borçları düşecek hocam.
Ha, borçları düşecek.
Borçları düşecek. Peki.
Geri kalandan, yani bazen şu oluyor biliyor musunuz? O 80 gram, 80,18 gram nisap ya, onu diyor düşeceğim. Öyle düşme yok.
Ha evet öyle.
<laughs> Öyle ya.
Geçen hafta vardı o soru vardı. <laughs> Diyor ki mesela 100, diyelim ki 100 gram altının var diyor. 100 eksi 80 gramı düşeyim diyor. 20 gram. 20 gram altının zekatını vereceğim diyor.
Ya öyle değil. Öyle 20 gram değil. Ha, ne kadar altınım varsa ondan, ne kadar param varsa hepsinin tamamından.
Evet. Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.